Evet, dondurma. Dondurmanın mevsimi yok. Kışmış, yazmış benim için hiç fark etmez. Her mevsim gideri var. Ee, ama kahveli bir dondurmam var. Yani annemin yaptığı bir dondurmaydı. Annemden hatırladığım bir tattı ama bu annemin tarifi değil. Elimde bir kitap var. O kitabın içinden uyguladığım bir tarif. Ee, ama annem kahveli dondurma yapardı ve Türk kahvesiyle yapardı. Dolayısıyla ben hastasıydım. Bu kitaptaki tabii ki bir tiramisu ice cream var. Ee, tiramisu ice cream'i ben modifiye ettim ve Türk kahveli dondurma haline çevirdim. Onun ölçülerini oynadım. Buraya da notlarımı aldım. Şimdi bunda ne var? Türk kahvesi. Önce bir Türk kahvesi yapacağım. E, hatta önce onu yapacağım. E, hafifçe soğuyacak. Onun dışında labne tabir ettiğimiz bu krem peynirler gibi bir peynirim var. E, altı yüz gram kadar. E, üç yüz otuz gram kadar e, kremam var. E, single cream denilebilecek. Yani yağ oranı nispeten düşük. yüzde yirmi altı otuz arasında düşük bir kremam var. E, şekerim var. E, yüz yetmiş beş gram toz şekerim var. E, kahveyi de yapacağım. E, böyle bir, yani bu miktara iki Türk fincanı gibi bir şey. Çünkü telvesini koymayacağım. Bir de böyle bir kahve likörüm var. Kahve likörü kullanabilirsiniz. Birkaç çeşit bir şeyler var. İstiyorsanız rom, viski veyahut e, konyak gibi şeyler de koyabilirsiniz. Veyahut eğer hiçbir şekilde ben alkol istemiyorum, katmak istemiyorum derseniz elbette tabii ki onu da katmadan. Ama o zaman tavsiyem kahvesini daha yüksek dozda koymanız ki aromayı kahveyle yükseltin. Şimdi durum ve ha burada mesele. Şimdi herkes diyebilir ki dondurma makinesi var mı? E, dondurma makinesiz kahve, e, dondurma haklısınız. Neredeyse olması çok zor bir şey. Ama bu öyle bir şey değil. Ben bunu e, bir blenderda yapıyorum. Blender'a koyuyorum bunların hepsini böyle zzz çekiyorum. Pütürsüz hale getiriyorum. Ondan sonra bir kaba koyuyorum ve deep freeze'e atıyorum. Deep freeze'den bir saat sonra çıkarıyorum. Bir el mikseri yardımıyla onu böyle zzz kabın içinde çırpıyorum. Tekrar atıyorum. Ondan sonra yaklaşık kırk beş dakika bir saatte bir donuncaya kadar üç ya da dört kere onu böyle el mikseriyle zzz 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 çırparsanız gayet güzel bir ev yapımı dondurmanız oluyor. İlla da kahveli olmak zorunda değil. Her şeyle yapabilirsiniz ama ben kahveliyi ekstra seviyorum. Sanırım annemden hatıra diye. Şimdi Türk kahvesi yapalım önce. Telvesini almak istemediğim için biraz duracağım. O böyle bir dibine çöksün. Ondan sonra usul usul o sıvıyı bunun içine katacağım. Bu da burada dursun. Bunu aldım. Sonra ne demiştik? altı yüz gram labne tipi peynir.
Ekşiliğinden hoşlanıyorsanız bunu süzme yoğurtla da yapabilirsiniz. Onun da vereceği farklı bir şey elbette ki olur. üç yüz otuz gram krema. Onu da sıyırdık. Bu da tamam. Ve yüz yetmiş beş gram şeker. Acayip değil mi? Şimdi bunu kapıyorum. Evet. Şimdi makine o kadar kuvvetli olduğu ortaya çıktı ki an itibariyle. E, kremayı böyle alıp bir şeyde çırptığınız zaman kalınlaşır. Bu yani ciddi kalınlaştı. Belki de hani dedim ya sonra el mikseriyle çırpacağım. Evet, bakacağız, bilmiyorum ama belki de bu kadar. Çünkü aslında ne yapıyorsunuz? Bir dondurma makinesi de aynı şeyi yapıyor. Çırparak içine hava koyuyorsunuz. Hava onun o böyle bulut gibi olmasını sağlıyor. Ama şimdi bu prensip olarak bulut gibi oldu. Dolayısıyla e, belki de ona gerek kalmayacak ama onu göreceğiz. Şimdi o öyleyken şuradan kahveyi bunun içine dibine almadan, telveye gelmeden durdum. Kahvenin yarısı gitti. Çok kahve koymuşum. Oh mis. Şimdi bakalım. Evet. Bunu da koyunca aslında prensip olarak çırpıyoruz ve bitiyor. Bir bakalım. Hale bak. Yok. E, kahveyi ve şeyi koyduğum için o demin yani sadece krema olsaydı, bir, sadece bir krema dondurması yapacak olsaydınız o olurdu. Ama kahvenin sıvısı olduğu için tabii ki ne olsa gevşedi. E, ama gene de kıvamı çok güzel. Bir tadına bakayım. Şekerin eriyip erimediğini kontrol edeyim. Görüşürüz. Bunu bu şu anda böyle likit haliyle içebilirim. Allah'ım, görüldüğü üzere cırt diye oldu. Şimdi buradaki tek zahmet, işi makineler yapıyor, biz yapmıyoruz. Tek zahmet saatte bir bunu dipfrizden çıkarmayı hatırlamak ve çırpmak. Bunu bunun içine döküyorum, bununla atacağım dipfrize ve sonra bunun içinde de çırpacağım.
Evet, dondurmanın ilk bir saati doldu. Ee, kıvamı bilmiyorum görüyor musunuz? Tabii ki dondurucuda olduğu için kalınlaşmaya başladı. Ne demiştim? El mikseriyle en azından üç tur buna saat başı gibi kırk beş dakikada bir gibi çırpmak lazım ki ve kendi kabının içinde çırpacağım. O havayı içine katabilelim. Tamam, şimdi. Ama bakın kıvamı kalınlaşıyor. Soğudukça tadı güzelleşiyor. Sonra tezgahı silmek şart yalnız. Evet. Evet, bir saat sonra bunlar böyle duracak. Ben bir saat sonra bunu tekrar çırpacağım. Sonra belki bir saat sonra bir kere daha çırpacağım. Üç seferden sonrasını bilmiyorum. Gerekeceğini düşünmüyorum. Ama bakacağız. Evet. Şimdi tabii ki doğal olarak bu dondurucudan çıktığı için taş kıvamında. Her dondurmanın olduğu gibi. E, çünkü dondurma aslında eksi on sekizde veya daha alçak derecelerde tutulan bir şey ya da daha yüksek derecelerde tutulan bir şey değil. Yani eksi yirmi, eksi on sekize göre daha alçak mıdır, daha yüksek midir bilmiyorum. Neyse, siz anladınız. E, dondurma aslında daha ufak derecelerde tutulan bir şey. Dolayısıyla bu kadar soğut, büyük bir so- şey soğutucuda, kuvvetli bir soğutucuda biraz fazla sert oluyor. Dolayısıyla servis etmeden bir yaklaşık on beş yirmi dakika önce çıkarırsan rahatça servis edebileceğin kıvama geliyor. Evet, yirmi dakika oldu. Bakalım ne oldu? Oh! Dondurma kaşığım yok, onun için yapacak bir şey yok. Mutluluk verici. Hmm, şahane. EnGüzeliEvde. Dondurmanın en güzeli de evde. Lütfen yapın ve yiyin. İyi yemek evde yenir. Sakın unutmayın.